Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden genetiğin soru çözümlerine devam ediyoruz. Hemen okuyalım sorumuzu. Genotipi küçük a küçük a büyük B küçük b bıt bıt şeklinde olan bir canlının oluşabilmesi için aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin yapılması gerekir diyoruz. Tamam mı? Bakalım soruya. Şimdi bak abicim. 1. Hemen şuradan bakalım. Bak hemen bakalım. Ne gelmesi lazımmış? Büyük B küçük C. Büyük B küçük B pardon büyük B küçük B gelebilmesi için her iki tarafta da büyük B küçük B'nin olması lazımdır ki bir taraftan büyük B bir taraftan küçük B gelsin diyorum. Tamam mı abicim? Bak buradan büyük B büyük B, buradan büyük B büyük B, ikisinden de büyük B gelir. Büyük B küçük B olma ihtimali yoktur diyorum. Bir kere A şıkkını direkt otomatik olarak eledim. Tamam mı? Şuradan bakalım. A gelebilmesi için küçük a küçük a her iki tarafta küçük a olması lazım. Her iki tarafta küçük a var. Her iki tarafta küçük a yok. Denizli şıkkı da buradan gitti. Bak Denizli şıkkı da buradan gitti. A'yı da buradan eledim. Büyük C küçük c gelebilmesi için her iki tarafta da yani birinde büyük C birinde küçük c veya büyük C küçük c olabilmesi lazım. Bakalım. Buradan küçük c buradan küçük c gelir. Bak ikisinden de küçük c gelir. Ama bana büyük C lazım. O yüzden bu şık da gitti. Bak bu şık da gitti. Büyük, buradan küçük c buradan büyük C olabilir. Buradan büyük C buradan küçük c olabilir. D'ye bakalım. Her ikisinde de küçük d olmak zorunda. Bak burada küçük d yok. Gördün mü abicim? Burada büyük D var. O zaman bu da gitti. Çünkü büyük D küçük d küçük d olması lazım. Ama C şıkkına bakarsam küçük d küçük d geliyor. Büyük C küçük c gelebiliyor. Büyük B küçük b gelebiliyor. Küçük a küçük a gelebiliyor. Evet, doğru cevabımız Adana şıkkı olarak karşımıza çıkmakta abicim. <coughs> Bir tane daha soru. Aşağıdaki soy ağacında diyor. Aşağıdaki soy ağacında bir hayvan türüne ait bazı bireylerin genotipleri verilmiştir diyor. Evet, vermiş. Kan grupları verilmiş. Güzelce şu kalemin ucunu bir silelim. Şöyle yapalım. Verilmiştir. Bu soy ağacındaki numaralı bireylerin genotipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Hemen bakalım abicim. Tamam mı? Hemen bakalım. Bir kere şurada büyük A var. Bir kere büyük A var. Tamam mı? Taralı olduğuna bakmadık. Hemen büyük A var. Bir nerede? 1, 2 ve 3'ü mü soruyormuş? O zaman buraları hiç bulmaya veriyor yok. Buradan gideceğiz. Bunda küçük A var. Bunda küçük A var bir kere değil mi? Birini buradan alacak. Birini buradan alacak. Bir. Küçük A var. Küçük A var. Bir kere şu gitti. Bak bu gitti. 3'te küçük A olmak zorunda. Şu da gitti. Gördün mü? 3, 2 şıkka geldik. 2'de küçük A olmak zorunda. Evet, 2'yi bulduk. <coughs> Evet. Bir de küçük a olmak zorunda. Neden? Bak bir de küçük a olmak zorunda. Neden? Çünkü buraya küçük a gelmiş. Bu küçük a buradan gelemeyeceğine göre 2 de mutlaka zaten büyük A küçük A'dır. Çünkü babadan mutlaka büyük A geliyor. Büyük A küçük A'dır. Bak doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak çıktı. Gördün mü? Sadece tek yaptığım ne? Birini ondan birini ondan aldım. Bak buradan mutlaka büyük A gelmek zorunda. Buradan da mutlaka küçük A. 2'yi buldum. 3 ne olmak zorunda? 3'e baktım, mutlaka küçük A olan bir şey olmak zorunda. Ve buna bağlı olarak da doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıktı abiciğim. 2011 yılında çıkmış bir YGS sorusu. Bakalım hemen. Aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bireylerin kan grupları fenotiplerini verilmiştir. Bak kan grupları <coughs> fenotiplerinde bizim için önemli olan nedir? 0 ve RH negatif. Yani çekinik olanlardan yoluma gideceğim ya. Çekinik olanlardan yola git. Bu soy ağacında numaralandırılmış bireylerden hangisinin kan grubu genotipi aşağıdaki gibi olamaz demiş abicim. Bakalım şimdi. Bir kere burası küçük r küçük r. Bir kere RH negatifi küçük r küçük r yazdım. Şimdi bak 0 RH pozitif. Bak A RH negatif. Önce RH'ları buluyorum bak. A RH negatifse şuradan yola gidiyorum. A RH negatifse kardeşim bir tanesini buradan almıştır. Küçük r küçük r ya. Bir tanesini buradan, bir tanesini buradan. Yani burası büyük R küçük R'dir. Bak çıktı. Sıfırsa 0 sıfırdır. Zaten geldi. Bak burası sıfırsa hemen yoluma gidiyorum. Bak burası sıfırsa 0 0 demektir. Bu sıfırın bir tanesini baba anneden, bir tanesini anneden alacağı için babadan. Burası da A sıfırdır. 2 bir kere A sıfırdır. A0 R R'dir. Bak 2 gitti. Gördün mü? 1 0 0 büyük R küçük R'dir. Bu da gitti. Bak 1 de gitti. Geldik. Şuraya bakıyorum hemen. Bak şuraya bakıyorum hemen. Ama oraya bakmama gerek yok. 3'e bakmam lazım değil mi? Heh. Şimdi A'yı baktığımız zaman A'yı 2'den aldığına göre 1'den neyi alacaktır? 0 alacaktır. Doğru mudur? 0 alacaktır. A0 küçük R küçük R olmak zorundadır. 3. A0 küçük R küçük R ama burada ne demiş? AA küçük R küçük R demiş. Bak böyle bir şey olamaz. 3'e bir daha bakıyorum. Çünkü 1'den mutlaka 3'e ne gelmek zorundadır? 0. 0 0 olduğu için mutlaka 0 gönderecek. A'nın yanında 0 varsa A0 küçük R küçük R olmak zorunda. Burada ne demiş? AA küçük R küçük R demiş. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkmakta abicim. Tamam mı? Bakalım şimdi. Diyor ki bir anne ve babaya ait yumurta, sperm, bıt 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 gametlerin hangileri döllenecek olursa oluşacak zigot embriyonik gelişimini tamamlayamadan ölür demiş abicim. Hangisi ölür? Bakalım ya. 1-2. 1-2'yi çaprazda ne olur? 45 artı XY. Bak 45 artı XY. Ne demek biliyor musun bu? Down sendromlu erkek demek. Bu Down sendromlu erkek. Bu yaşar.
1 ile 3. 1 ile 3 çaprazlanırsa 45 artı XX Down sendromlu dişi demektir. Bu da yaşar. Bak 45, 46, 47, 45, 46, 47 kromozomlar yaşar. 2, 4'e bakalım. 2 ve 4'e bakalım. 44 artı Y0. Arkadaşlar bak bu nedir biliyor musun? 44 artı Y0 ölür. Çünkü yaşamsal genler X kromozomuyla taşınır. X kromozomuyla taşınır. Y0 ölür. Ama 44 artı X0 olsaydı bu yaşardı abicim. Tamam mı? Bu yaşardı. Çünkü yaşamsal genler X kromozomuyla taşınıyor. Buna Turner dişi denir. Bak buna Turner dişi denir. Ama Y0 ölür. Yani doğru cevabımız Ceyhan. Diğerlerine de bakacak olursak 2 ile 3'e 44 artı XY normal bir erkek çıktı. Bu da 3 ile 4'ü 44 artı X0 al abicim, yaşamsal genler taşıyor. X0 yaşar. Buna da ne diyorduk? Turner dişi diyorduk abicim. Buna da Turner dişi diyorduk. O yüzden bu da yaşar diyoruz. Tamam mı? Yani doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Geçelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki AB RH pozitif kan grubuna sahip bir baba ile 0 RH kan negatif kan olan bir anneden bazı özellikleri aşağıdaki belirtilen çocuklardan hangisi oluşamaz? Hemen yazalım. A, B, RH pozitifmiş. Bak bir tane büyük R var ama yanındakini bilmiyorum. RH pozitiflik çünkü büyük R, büyük R de RH pozitiftir. Büyük R, küçük R de RH pozitifliği gösteriyor. Ve 0 kan grubundan olan bir anne. 0, 0, RH, RH bu. Tamam bak gördüğün gibi yazdık. Kan grubu olan bir anneden bazı özellikleri aşağıda belirtilen çocuklardan hangisi oluşamaz demiş. Hangisi? Bakalım. Kan grubu A0 olan bir çocuk oluşabilir mi? Bu anne miydi? Bu baba. Bu anne. <laughs> Babadan A'yı alır. Anneden 0'ı alır. Al sana A0 olan bir çocuk olabilir. Gördüğün gibi. Kan plazmasında anti-B antikoru bulundurmayan bir çocuk. Şimdi kan plazmasında, bak kan plazmasında anti-B antikoru, yani B antikoru bulundurmayan ne olur? A antikoru bulundurabilir. A antikoru bulundurabilir. Yani A antikoru olan hangisidir? B kan grubu olan birisi olabilir ya. B kan grubu olan birisi olabilir mi? Evet abicim, B0 olduğu zaman olabiliyor. Gördüğün gibi bu da olabiliyor. RH karakteri için resesif kan gruplu çocuk. Bak RH için küçük R'yi buradan alır. Babanın yanındaki de küçük R ise küçük R'yi de buradan alırsa al sana küçük R küçük R resesif olan bir çocuk meydana getirebilir. Gördüğün gibi. Kan grubu B0 olan bir çocuk. Kan grubu B0. B'yi babadan alır. Anneden her şekilde 0 çıkar. Al sana B0'ı da yakaladık buradan.
A ve B antijenlerinin ikisi de bulundu. A ve B antijen. Antijen neydi? O kan grubuna sahip olduğunu gösteriyordu. Yani A antijeni dersem A kan grubu, B antijeni dersem B kan grubu, AB antijeni bulunursa AB kan grubu demektir. Bana diyor ki A ve B antijenlerin ikisini de bulundursun. Yani hem A'yı hem B'yi bulundursun. Yani AB kan grubu olsun diyor. Öyle bir ihtimal var mı? Yok. Neden? Anneden her şekilde 0 gelecek. Babadan A gelirse A0, B gelirse B0 olur. Yani AB kan grubu olamaz abicim. Böyle bir şey yoktur. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır. Bir kan grubu sorusu da bir ailenin çocukları incelendiğinde bütün kan gruplarının görüldüğü, RH kan grubu sistemine göre ise sadece RH negatif oldukları tespit edilmiştir. Bütün kan grupları görülsün ve RH negatif olsun. O zaman RH pozitifleri bir zahmet atalım. Bak RH pozitif atıldı. RH pozitif atıldı. Gördün mü? Bak iki şık kafadan gitti. Bak iki şıkkı kafadan attım. RH pozitifler görülsün. Ve bütün kan gruplarını görebilmek için. Hemen yapalım. Şuna bir yapalım mesela. Sıradan mı gidelim? A0, B0. Bakalım bütün kan grupları görülür mü? AB olabilir. Buradan A ile 0 gelebilir. A0 olabilir. Buradan B ile 0 gelir. B0 olabilir. Buradan 0 0. Bak bütün kan grupları görüldü. RH olarak da çekinik mi? Çekinik. Aha cevap çıktı zaten. Gördün mü? Şuna bakalım. AB ile A0'a bakalım. Bak A kan grubu olabilir. A kan grubu olabilir. AB olabilir. B olabilir ama 0 kan grubu çıkmaz abicim buradan. 0 çıkmadığı için yok. 0 olabilmesi için her iki tarafın 0 olması lazım. Her iki tarafın 0 olduğu sadece bunda var. Al sana doğru cevabımız Adana şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Al bir tane daha soy ağacı sorusu. Aralarında akrabalık ilişkisi bulunan 3 farklı ailede bazı bireylerin kan grupları şekilde soy ağacında gösterilmiştir diyor. Bu soy ağacında belirtilen bir numaralı bireyin sıfır kan grubundan olma ihtimali nedir demiş. Bakalım. Hemen bak sıfırdan gideceğim. 0 0 mı? Birini anneden alıyor, birini kimden alıyor? Babadan alınıyor. Burada 0 var. Süper. Bir kere bunda 0 var. Bak 0 kan grubu var. Geldi. 0 0 ise bir 0 buraya bir 0 buradan alacak mı? Bak 0 0 ise birini buradan birini buradan alıyor. Şimdi baktık. Burası A'yı da A0 da olabilir, B0 da olabilir. Abicim bak bilemem. Yorum yapamam. A'yı buradan almıştır. Burası da A0 olabilir, B0 olabilir. Yorum yapamam tamam mı burası için? Bana burayı soruyor. A geldiğine göre bak A geldiğine göre burası A0 da olabilir.
B0 da olabilir. 0 0 da olabilir. Gördün mü? Üçü de olabilir. Bak üçü de olabilir. Üçü de olabilir. 0 0 olabilir mi? Olabilir. Olursa bakalım çıkacak mı? B burası B0 olur. A0 olur. Al burası A0 da olabiliyor. B0 da olabiliyor. Evet. B0 olabilir mi? B0 olursa burası B0. B'yi buradan alır. 0 buradan alır. Eyvallah. A olursa A0 olur. B olabilir mi? B0 eyvallah olabiliyor. 0 0 olursa oluyor mu? Evet oluyor. Yani bak gördüğün gibi 0 0 olabiliyor. Kaç ihtimal var çocuklar burada? 3 tane ihtimal var değil mi? Yani 3'ten bir tanesi 0 0 olma ihtimalini gösteriyor. Yani doğru cevabımız 1 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor abicim. Tamam mı? Bir başka soruya geldik. Otozomlarla taşınan bir özellik bakımından, yani A harfiyle taşıyacağız. Aynı fenotipli iki birey çaprazlandığında her zaman aynı fenotipli bireyler oluşmaktadır. Bak hep aynı bireyler oluşmaktadır. Bunlar nasıl olabilir diyor. Hangileriyle sağlanabilir diyor. Otozomlarla taşınan bir özellik bakımından aynı fenotipli iki birey. Bakalım homozigot baskınla, yani şu heterozigot çaprazlandığında hep aynı bireyler oluşur mu? Bakalım. Ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A oluşacak. Yani %100 büyük A baskın olduğu için olacak. Eyvallah doğru. Heterozigot heterozigot büyük A küçük A büyük A küçük A'dan büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A çaprazı çıkıyor. Gördüğün gibi her zaman aynı birey oluşmuyor. 3 tane aynı ama bir tane de bu çıkıyor. Gördün mü? Mavi renkli çıkabiliyor. O zaman 2 de çıkmaz. Hangileriyle sağlanabilir diyor. İkili olanı at abicim. 2 ile sağlayamazsın bunu. 3'e bakalım. Heterozigotla bir A, büyük A küçük A ile homozigot çekinik. Yani şununla şu. Çaprazlarsam ya bu çıkacaktır ya da bu. Bak bunda da çıkmaz abicim. Gördün mü? Bunda da farklı çıkıyor. 3'ü de attık. 4'e baktık. Homozigot homozigot. Homozigot homozigot büyük A büyük A büyük A büyük A olduğu zaman aynısı çıkar. Al küçük A küçük A küçük A küçük A olduğu zaman aynısı çıkar. Küçük A küçük A büyük A büyük A olduğu zaman aynısı çıkar. Gördün mü? Hep aynısı çıkıyor. O yüzden 1 ve 4 doğru cevabımızdır diyoruz. Yani doğru cevabımız Bolu şıkkı diyoruz abicim. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına hala abone değilsen kanalımıza abone olmayı unutma. Sosyal medyalardan takip edip bizlere soru paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözüm videolarına devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.